Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Solana coin'ini çok çok detaylı bir şekilde inceleyeceğiz ve hedefleri neresi, nerelere kadar gidebilir, bunların hepsini size anlatacağım. Eğer bu videoyu izlemezseniz belki sonra çok pişman olabilirsiniz. Çünkü Solana'nın önünde çok çok ilginç hedefler var arkadaşlar. Ama Solana'ya geçmeden önce Bitcoin'e birlikte bir göz atalım. Ben bu analizi sizler için kanalımda paylaşmıştım. Eğer YouTube'da bu videoya geçerseniz Bitcoin hakkında çok ilginç analiz diye bir paylaşım yapmıştım. Bu videoya tıklarsanız eğer
Bu Kasım Club ile fırsatlar cebinde.
reklamı geçelim.
18-24 Kasım tarihleri arasında.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, ben bu
Bugün sizler için Bitcoin'i analiz edeceğim yaşadı ama Bitcoin'in önünde çok çok önemli hedefler var.
burada bakın.
Bakın burası, bu bölge bizim için Bitcoin'de önemli hedefler. 80, Bitcoin 61 bin dolarken ben bu videoyu sizlerle paylaştım arkadaşlar. 1 bin dolar, 86 bin ve 92 bin dolar. Ve ben bunun tamamını bu şekilde bir bölge olarak kendime belirledim. Ve eğer şimdi bakarsanız Bitcoin size belirlediğim bütün hedeflerine ulaştı ve hatta son hedefine doğru, yani 105 bin dolara doğru da hareket ediyor. Ama bu videoda bizim asıl konumuz Bitcoin değil. Bitcoin artık yükselişini yaptı ve bundan sonra alt parti başlayacak. Yani altcoin'lar yükselecek. Ama eskisi boğa piyasalarına göre şöyle bir fark var arkadaşlar. Bütün coin'ler ve bütün altcoin'ler yükselmeyecek. Sadece bazı özel altcoin'ler yükselecek. Artık market akıllandı ve eskisi gibi değil. Aldığınız her şey yükselmeyecek. Bunu da eminim markette yaşamışsınızdır. Aldığınız birçok şey yükselmedi. Ama bu videoda hangi coin'leri alabiliriz bunu size anlatacağım. Ben grafiği sileyim. Artık gördüğünüz gibi o analizimiz tamamlanmış oldu. Aslında ben fiyat bu bölgelere de iner, buradan yükselir demiştim ama o videoda da sizlere söylemiştim. Buraya gelip buradan da yükselebilirdi. Direkt buradan da yükselebilirdi. Yani 61 binden de yükselebilirdi. Fiyat aşağı doğru gelmedi ve direkt olarak bu bölgeden yükselişine devam etti. Şimdi ben grafiği siliyorum ve Solana'nın grafiğine gidelim. Arkadaşlar bakın, Solana'nın grafiğinde çok ilginç şeyler var. Ben grafiği logaritma haline getireyim bu şekilde. Bakın dostlarım. Haftalık time frame'de bakıyorum. Haftalık time frame'de bakıyorum demek ne demek? Yani bizim bu analizimizin gerçekleşmesi uzun sürebilir. Onun için bu konuya dikkat edin. Eğer alış yapacaksanız birkaç ay veya hatta yıl bile sürebilir. Bakın dostlarım, burada bizim bir box'ımız var bu şekilde.
Gördüğünüz gibi bu box kırılmış. Ve bunun yanında da Solana'da bir önceki ATH, yani en yüksek fiyat burada ve fiyat şu anda da tam olarak o fiyatın altında. Eğer fiyat bu fiyatı kırarsa, yani bir önceki ATH'ini, bir önceki en yüksek fiyatını kırarsa gerçekten çok büyük patlamalar yaşayabilir. Ama acele etmeyin arkadaşlar. Söyleyecek çok şey var. Hedefler neresi olabilir? Bakın, ben bunu size strateji videolarında öğretmiştim. Eğer ben bu dalgayı bu şekilde ölçersem ve bunu şu anda klon yapıp bu düzeltmenin bittiği yere koyarsam ilk hedefim burası olacak. Ve şöyle de bir şey var. Eğer ben bu dalganın başladığı yerden bu şekilde bittiği yere kadar ölçersem ve şu anda şunu da klon yaparsam ve bu box'ın başladığı yere koyarsam burayı bana hedef olarak veriyor. Yani ben bu yukarıdan bu şekilde bir bölge hedef olarak buldum. Bölgeme bakın arkadaşlar. 2000 dolardan 3000 dolara kadar ben bir hedef buldum. Bildiğiniz gibi bugünler Solana çok büyük ses getirdi. Bitcoin ve Ethereum'dan sonra en iyi coin'imiz, yani USDT'yi saymazsak 4. sırada yer almış ve geleceği bence çok parlak. Eğer bu bölge üzerinde bir kapanış yaparsa arkadaşlar, yani bu bölgeyi güçlü olarak kırarsa, bir bölgenin kırılıp kırılmadığını da nasıl anladığınızı videolarda anlattım. Eğer büyük bir mumla kırarsa ve bu kırdığı mumun %50'si bu çizgiyi geçerse kırılmış sayılacak. Eğer kırarsa Solana'dan çok büyük yükselişler görebiliriz ve Solana yükselirse Solana ağının ve Solana şebekesinin altında olan meme coin'ler de tek tek patlar arkadaşlar ve onların hepsini sizlerle paylaşacağım. Ama bir başka senaryo da var. Solana grafiğinde bir başka senaryo da var. Hedeflerini ben sizin için belirledim. Eğer Bitcoin grafiğine gidersek, ben grafiği logaritma halinden çıkarayım. Bakın markette sürekli bir tane hareket her zaman tekrarlanır. O nedir? M şekli arkadaşlar. Bakın M şekli. Bitcoin yıllar önce bu şekilde bir M harfi oluşturmuştu. Bakın birinci hareketi, ikinci ve üçüncü hareketi şu anda buradaydı. Tamam mı?
Üçüncü hareketi buradaydı. Ben grafiğin buradan sonrasını saymıyorum. Burada olduğu zaman tam şu anda Solana'nın olduğu yerdeydi. Ve bakın tam ATH'nin yanında ATH'i kırdı ama onun üzerinde bir kapanış yapmadı. Ve M harfini tamamladı. Bu şekilde bir düşüş yaptı ve daha sonra yükselişine başladı. Şimdi Solana grafiğine baktığımızda ben logaritma haline getireyim. Bakın dostlarım, bir M harfi oluşmak üzere. Bakın M harfinin birinci adımı, ikinci adım, üçüncü adım ve eğer bu bölgenin üzerinde güzel bir kapanış yapamazsa, güçlü bir şekilde bu bölgeyi kıramazsa belki M harfi de tamamlanabilir. M harfi de sonuna kadar gelecek diye bir şey yok. Ortalarına kadar da gelebilir. Burada herhangi bir yere kadar gelebilir. Ama bunun ihtimali bence çok çok az. Yani Solana şebekesi üzerinde gelen haberlere bakılırsa ben bu bölgeyi kırıp yükselişinin ihtimalini mesela %65 görüyorum. Ve sadece %35 bu ihtimali, yani düşüş ihtimalini görüyorum. Onun için beklemek lazım. Hangi bölge kırılacak, aşağıya doğru mu düşecek yoksa bu bölgeyi kıracak mı diye bakmamız gerekiyor. Hangi senaryo gerçekleşirse biz o yönde hareket etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada eğer Telegram kanalımıza üye değilseniz ben bugün orada sizler için spotta alacağınız bir coin de önerdim. Hemen aşağıdaki linke tıklayarak Telegram kanalımıza üye olun ve mutlaka dediğim bölgelerde bu coinleri alın. Bitcoin grafiğinde de bir analiz paylaştım. Buradan küçük de olsa bir düşüş bekliyorum. Eğer kanalda hala üye değilseniz lütfen hemen üye olun. Bakın buradan da size önerdiğim yeni coin'i alabilirsiniz. Bu arada bakın ben haftalık ve günlük time frame'lerde analiz yapıyorum. Bakın boğa piyasasına çok yaklaştık ve artık altcoin'leri, güçlü altcoin'leri alıp ve sepetimize ilave etmemiz gerekiyor. Bakın iki tane hedef verdim. Birinci hedef %200 ve ikinci hedef de %370 yükseliş yapacak eğer yükselirse. Artık yavaş yavaş sepetimizi de toplamaya başlamamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer kanaldaki analizlerin dışında başka analizler de istiyorsanız arkadaşlar Keskin Nişancılar kanalına katılabilirsiniz. Bakın ben burada da artık yavaş yavaş analizlerimi paylaşmaya başladım. Boğa piyasası çok yaklaşıyor. Yavaş yavaş sepetimizi toplayacağız. Bugün de bir analiz paylaştım. Birinci hedef %225 ve ikinci hedef de %700. Mesela geçenlerde yine spotta alabileceğiniz bir coin önerdim. Bakın BNX giriş fiyatını vermiştim 46.43. Grafikte gidip bakarsak arkadaşlar bakın Benim çektiğim bölgeye nokta atışı yapmış, görüyor musunuz? 46-43 ve %31 yükseliş yaşamış. Diyorum yani boğa piyasası geldi ve eğer bu analizleri kaçırırsanız bence sonradan çok çok üzülebilirsiniz. Mesela bakın Fartcoin önermiştim. İki tane çizgi çektim bakın 28 22. İki bölgede çok güçlü dedim. Eğer grafikte Fartcoin'i açarsak bakın arkadaşlar 28 22 tam benim bu belirlediğim bölgeye girmiş, yani iki çizginin arasına bu şekilde girmiş ve buradan yükselişine başlamış ve %1800, yani 18 kat olmuş. Yani eğer sadece 200 dolarlık alsaydın, 200 dolar ne kadar yapıyor? Mesela 7000 lira. 7000 liralık alsaydın şu anda yaklaşık 20 kat, yani 150 bin lira param vardı arkadaşlar. Ama bu fırsatlar daha yeni başlıyor. Bakın dediğim gibi boğa piyasası daha başlamadı bile. Sadece Bitcoin yükseldi. Bundan sonra asıl alt parti başlıyor. Ben her videoda Keskin Nişancılar kanalında nasıl yükselişler yakaladığımızı size göstereceğim. Eğer katılmak isterseniz de Telegram'daki genel kanalımıza girip burada sabitlediğim mesaja dokunabilirsiniz. Burada tüm detayları sizlerle paylaştım. Hatta isterseniz kendi kullandığım stratejiyi öğrettiğim kanala bile katılabilirsiniz. İsteyenler gidip buradan detayları okuyabilir arkadaşlar. Bu analizimizin de sonuna geldik. Bu videoda anlattığım her şey Solana hakkında ve Bitcoin hakkında benim kendi analizim, doğru veya yanlış olabilir. Ben alın veya satın demiyorum. Sadece her zaman olduğu gibi ben sesli düşündüm ve kendi analizimi sizlerle paylaştım. Bunu kendime bir görev biliyorum. Kendi analizlerimi sizlerle paylaşıyorum. Artık ne yapıp yapmayacağınız da size kalmış. İstediğiniz gibi markette çalışabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen videomuza bir like atın, bizi destekleyin ve eğer yorumlarda herhangi bir sorunuz varsa da sorabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.